Ne bu video mu?
İsmail araba geliyor lütfen.
Abi ben video yapamam. Ali abi çek.
Bizde maç sonunda böyle aa şak şak falan yok.
Alışkınız o yüzden alışkınız.
Gerek yok.
Senelerdir de böyle.
Senelerdir böyle.
Ya bırakın nerede senelerdir böyle. Kaç aydır galibiyet yüzü görmeydiyiz.
Erdem defans, Erdem geri gelmedi ki. Hadi lan orta sahadan geri gelmedi.
Vallahi
Orta sahadan geri gelmedin Erdem. Hiç boşuna tantana yapma.
Vallahi oynamadım.
Murat nerede? Biri nerede biri? Nerede biri nerede? Biri geriye sözde o lan orta sahaya biriniz gelin amına koyayım ya. Biz bir tane top harcadık, ortalık ayağa kalktı. Topu atamamışım. Topu atamadım abi, bir tanesi de Fatih. Topu atamadım diye ortalığı yıktı. Lan 20 tane topu kaleyi tutturmadınız ya.
En fazla koşan benim be.
20 tane top lan.
Çek çek. Şu sahneleri çek. Şu sahnelere hasret kalmışım.
Oğlum 20 tane topu kaleyi tutturmadınız ya.
Çek. Çek.
10 tane top çıkardım defanstan, hiç onlara tantana etmiyorsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yok abi yok.
Bir top kaçırdın ya.
Sen de oynayamadın.
Oo yıktınız oğlum ortalığı ya.
Bir dakika ha. Ne oluyor biliyor musun? Bak bak.
Abi tamam da
Bak.
O gol oldu, maç koptu.
bak sen bir top kaçırdın. E sen 10 tane top kaçırdın.
Hayır hayır. Sen.
Onlar atsa maç zaten kopmuştu.
Bak. Erdem bir.
Abicim bak diyorum ki sen 10 tane kaçırdın. Onlar atsa zaten kopmuştu maç.
Tamam abi
E ben bir tane top kaçırdım ya ortalığı yıkıyorsunuz.
biz öndeyken biz koparamadık.
Öyle bir şey yok. Abi öyle bir şey yok.
Başkan sen de Erdem de bak Erdem de.
Bak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hep suçu siz atmışsınız geri.
Bak sen de siz topu kaptırıyorsunuz ya.
Lan top oraya nasıl geliyor? Ya top oraya nasıl geliyor?
Bak siz topu kaptırıyor.
Nasıl? Bana hiç onu söylemiyorsunuz.
Uçtan geliyor.
İleride geride ben tek kişiyim. 8 kişi top geçmiş gelmiş oraya. Nasıl oluyor?
Ya topu kaptırınca modları düşüyor.
Allah Allah.
Modu geri koşmuyorlar ya.
Ortalık yıkıyorsunuz abi. Hiç ortalık bir şey yok ya. Adamın oyundan düşürüyorsunuz abi.
Aydın abi yine bağırma Aydın abi.
Topu kapınca modu düşmüyor mu kardeşim?
Düşme karpuz ya.
Abi siz 20 tane top vuruyorsunuz. Bir tane top atamadık diye yıkıyorsunuz ortalığı. Top var.
Kanka şuradan kes.
O ne abi?
Gözümden soğudum ya anasını satayım.
Abi arabada düştü.
Bu yenilgiyi anca su kesiyor. Ne yapar canım?
Odanın anahtarı kimde? Bayram Reis anahtar var mı sende?
Ben diyorum ya moddan düşmüş.
Abi ben bu
Yumuşamış abi o. Abi karpuz bitene kadar kimse anahtar vermiyor.
Anahtarlar Bayram abi. Hayır ben sanki Süper Lig'de top oynuyorum ya.
Ama bazen böyle topa vuramıyorsun ya.
Kalan kadroyla daha başkası olmaz.
Hayır, karpuza problem var da bunu böyle yapmazsan.
Ali abi sen çıkabilirsin.
Ben yemeyeyim o zaman.
Yok abi. İleride düzgün top oynarsak vallahi yeneriz.
Kapıyı açın da ben gideyim ya.
Ya nerede çocuklara verin karpuzları.
Güzel herkes yerinde oynasa.
Bunu atıyorum gerçekten. Bunu kim aldı?
Kanka çok gol kaybı.
Fatih iki tane daha aldı.
Adamlar da kaçırdı ama biz hep 3'e 4'e 1 yakaladık ya.
Abi bizim adamlar hep vurmayı seven adamlar. Hepsi şutçu adam.
Ulan Yasin.
Oğlum bıçağı bırakıp gideceğim şimdi.
Şu adamı iki defa biçtim lan.
Defansı güvendik sana bıraktık. Anasını ağlattın lan defansını Yasin.
Bunu kim getirdi?
Yusuf! Dadaşı iki defa biçtim. Tek kaldığım için. İki kere biçtim. Evet. Evet doğru.
Sıcak mı?
Kapıyı...
Son
Anahtar kimde?
Şu anahtarlar nerede ya abi?
mücadelede ben de
Açıldı mı kapı?
Şu her seferinde anahtar kimde cevabı niye gelmiyor ya?
Bayram abi de.
Abi anahtar aldılar.
Abi 3'e bölsene bunu ya.
Zaten karpuz kalmadı kimse.